Drnar firması doğanın en saf lezzetini sizlere sunuyor. 2014 yılından bu yana sektördeki liderliğimizi pekiştiren Drnar, 10.500 metrekare açık alan ve 5.000 metrekare kapalı alanıyla günlük 300 ton meyve işleme kapasitesine sahip modern tesislerinde üretim yapmaktadır. Yüksek kaliteyi her zaman ön planda tutarak nar eşkisi ve nar suyu gibi doğal ürünlerle gıda sektöründe fark yaratıyoruz. 52 deneyimli personelimizle Türkiye genelinde ve 50'ye yakın Avrupa ülkesine ihracat yaparak sağlıklı ve lezzetli ürünlerimizi dünyaya tanıtıyoruz. Nar ekşisi ve nar suyu üretiminde en kaliteli narları kullanarak sizlere doğanın en saf ve en doğal tatlarını sunuyoruz. Sağlık dolu, lezzetli ve katkı maddesiz ürünlerimizle sofralarınıza değer katıyoruz. Drnar olarak gıda sektöründe öncü olmanın gururunu yaşıyoruz.